Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz YouTube kanalından sesleniyorum. Bu hafta sizlerden çok fazla soru aldığım bir konuyu yanıtlamak için karşınızdayım. Toyota Corolla'larda yaşanan yatak sarma problemi nedir, ne değildir? Böyle bir şey gerçekten var mı? Toyota'larda olan bir problem mi, yoksa abartılıyor mu, yoksa bir hurafeden mi ibaret? Şimdi onu açıklamaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, ben bir oto ekspertiz olarak yaşamış olduğum tecrübeleri ve deneyimleri sizlerle yıllardır paylaşıyorum. Toyota Corolla ile ilgili ilk olarak bu haberi duyduğumda videoların tamamını izledim arkadaşlar. Hepsi birbirinin tekrarı ve genel olarak mış, muşla biten cümlelerle oluşturulmuştu. Burada kullanıcıların şikayetlerinden yola çıkarak Toyota'da böyle bir problem var denildi ama problemin ne olduğuna dair de tam bir bilgi yoktu ve gerçeklik payı tartışılırdı arkadaşlar. Ben tabii ki bir oto ekspert olarak bütün araçların motor, mekanik ve kaporta kontrolünü detaylı bir şekilde yaklaşık on üç yıldır yapmaktayım. Toyota Corolla'da bizim en sık baktığımız araçlardan bir tanesi. Hatta Toyota Corolla ile ilgili motor ve mekaniklerin genel olarak ne kadar sağlıklı olduğuna dair de zaman zaman bilgilendirme videoları çekmekteyim. Bu videolarda sizler tarafından çok fazla sevilmekte, beğenilmekte, çok ciddi şekilde izlenme rakamlarına ulaşmakta. Toyota'da da bir problem varsa bununla ilgili bilgilendirme videosu çekmek de benim boynumun borcuydu arkadaşlar. Ama ben kulaktan dolma bilgilerle böyle bir şey varmış, bundan kaynaklı oluyormuş diye bir video hazırlamak yerine Toyota Corolla'yı etüt etmek istedim. Geçen hafta yapmış olduğum bir ekspertizde bir beş atmosferik yüz yirmi üç beygirlik üç silindirli motora sahip iki bin yirmi üç model sadece otuz dört bin kilometrede olan bir Toyota Corolla'nın motorunu dinlediğim çalışma sesinin hiç de sağlıklı bir ses olmadığını fark ettim arkadaşlar. Size de kısaca videosunu paylaşıyorum.
Gaz ver.
Evet, araçta çalışma sesini duydunuz. Bu normal bir ses değil. Hatta kıyaslama olması için eski nesil bizim sağlıklı olarak adlandırdığımız Toyota Corolla'nın dört silindirli atmosferik motorundaki sesi de size bir dinletmek isterim.
Biraz daha.
İkinci araçta dinlemiş olduğunuz ses yüz kırk bin kilometrede bir araca ait iken otuz dört bin kilometredeki araca göre çok daha sağlıklı çalıştığını gayet sizler net bir şekilde anlarsınız. Bizim bu sesleri ve kontrolü yaptıktan sonra iki bin yirmi üç model Toyota Corolla'nın alıcısı ve satıcısını bilgilendirmemizin neticesinde araç sahibi garanti kapsamında olmasından kaynaklı aracı servise götürdü. Alıcıyla beraber servise gittiler. Burada servisin alacağı aksiyon önemliydi çünkü bu araç garanti kapsamında bir araç. Servisin yaptığı olay şu. Evet, bu arabada sesli bir çalışma var. Biz bunu kabul ediyoruz. Ama şu anda bununla ilgili yapabilecek bir şeyimiz yok dediler arkadaşlar. Dolayısıyla bu ses zaten yataklardan gelen bir sesti ve bu araba sadece otuz dört bin kilometre bir araba ve sürekli Yetkili servis bakımlarıyla, yani oradaki protokoller neticesinde, oradaki plan program neticesinde yağı değiştirilen, kontrolü yapılan bir araba arkadaşlar. Şimdilik bu yatak sarma ile alakalı iddiaların en başında araçtaki yağın doğru yağ olmadığı şeklinde bir iddia var. Normalde bu araçlarda kullanılan yağ sıfır on altı olmak zorunda değerin ama beş yirmi, beş otuz şeklinde yağ kullanıldığına dair bir iddia var. Ama Toyota Corolla'nın da kendi resmi sitesinde sıcak iklimde bu araçlarda beş yirmi yağın da kullanılabileceği bir açıklama söz konusu. Dolayısıyla bu sorunun neden kaynaklandığı henüz tespit edemedi arkadaşlar. Muhtemelen üretimsel bir hata. Yani burada da tek sorumlu yağın cinsi, muhteviyatı olarak adlandırmak belki yanlış olur. Çünkü iddialardan bir tanesi de bu arabanın bin kilometrede veya yirmi bin kilometrede veya elli bin kilometrede yatak sardığına dair. Biz tabii ki iddia demek zorundayız. Çünkü bin kilometrede yatak saran bir araba görmedim. Ama gerçek olan bir durum var ki otuz dört bin kilometrede bir arabada gelen ses normalde bizlerin yüz elli bin, yüz seksen bin, iki yüz bin kilometrede olan bir Toyota Corolla'nın çalışma düzeninden, çalışma sesinden farklı bir durum arkadaşlar. Neticede Toyota Corolla alıyorsanız veya almayı düşünüyorsanız bir beş atmosferik motora dikkatli olmanız gerektiğini arkadaşlar tescilli bir şekilde sizlere aktarmak istedim. Yani kulaktan dolma bu araba yatak sarıyormuş bilgisinin gerçekte de bu arabalarda bir problem olduğunu bizlerden birebir kontrolünü yapan kişilerden biri olarak bizden de duymanızı istedim. Bu nedenle sizlere bir beş atmosferik motorlu bir Toyota Corolla alırken çok dikkatli olmanızı öneririm arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.